LeGaming Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Modlu Survival'ın e, sanırım sekizinci bölümüyle karşınızdayız. sekiz ya da dokuz, ikisinden biri. <clears throat> Bugün Industrial Craft'a geçiş yapacağız. Burada madenlerim var işte. Bayağı bir copper falan oldu. Buraya gold şeye düşürdüm. Videonun dışında tabii ki. İşte bunlar ol oluyor. Şuna şey versin. Bu niye çalışmıyor? Kömürleri bitti. Çok şaşırdım. Kömürüm de bayağı azaldı be ya. Yuh. Sen çalışmana gerek yok. Çalışsın yeter. Bugün hem farm yapacağız hem de işte şunları yapacağız. Şimdi ilk olarak şunları ısıtmaya başlayalım. Şöyle yirmi dört, on dokuz, yirmi, tamam. Bunlar ısınırken biz de şurada farmımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle su ve hoe lazım. Şuradan ironlarımızın üç tanesini alalım. Crafting. Yapalım şöyle bir kova su. Yerimizi açtım zaten, sorun yok. Şuradan seedleri alalım. Nerede lan seedler? Şuradan alalım hemen. Bu arada videonun dışında biraz şey kestim. Yine şöyle şuraya bir su yapalım. Bu her birimden dört kare veriyor. Şuradan home'umuzu alalım. Bu iron hoe'la şu pantolon şeyden çıktı. Boss'tan. Boss bir tane kurt vardı. iki saatte kestim, onlar çıktı işte. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir alan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şöyle küçük bir alan. Salyangoz çekil git şuradan. Tamam, toplayalım şunları. bir, iki, üç, dört. Topla topla topla. Tamam. Burada bir şey bakmak istiyorum.
Allah Allah, yok herhalde. Neyse. Şura, şuradan itibaren şöyle normal buğday, the potato ekeceğim diğer yere. <clears throat> Çünkü flaxseed'in bir anlamı kalmadı. String şey veriyor, bir de tohumu. Ne yapalım string ve tohumu? O yüzden şuraya gidelim. Şuradan atalım şunu. Patateslerimizi alalım ve ekmeğe gidelim. Hava da kararmaya başlıyor. Ek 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 ek. Ya, işte yatarız, sabah olunca da fence'leri düşeriz artık, ne yapalım. Ek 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 ek. Bu ne lan, bu tohumla neredeyse tıpatıp aynı. Neyse, içeri girelim. Başka serilerimiz olacak tabii ki. Paper Please'e başladım. Ben yatalım. Şurada update falan görüyorsunuz. O bir şey denemek için de bir tane eşyayı aldım. Nasıl çalıştığına baktım. Yani yoksa bir şey item falan almadım. Şuradan Allah, feci bir kasma yaşadık. Şöyle. Acaba fence kapısı nasıl yapılıyor lan? Yetmeyecek fence'ler. Evet, şuraya iki tane fence kapısı yap yapalım derken şuraya yapalım. İki tane. Şimdi şuraya koyalım. Fence. Fence gate. Ha, tamam, anladım. İki odun ama odunumuz yok, o yüzden şuradan odun keselim. Yok mübarekler. Aa, bu ne lan? Raw turkey. Garip. Şöyle yapalım. Buradan da İyi, tamam, bunlar bunları pişirmiş. Ne yapacaktık lan? Hı, fence kapısı yapacağız. Lan. Ya beyin gitti. Şöyle. Hı. Bu arada gereksizleri bırakayım şuraya.
<clears throat> Özür dilerim, biraz hastayım da. Ama biz iki tane yapacaktık. Ben senin hay beynime. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben niye böyle oldum lan? Şöyle. Salak gibi kendim videoyu uzatıyorum ya. Mal. Malım lan ben. Şöyle oraya da torç düşeriz artık. Şimdi direkt torç yapayım da. Hadi git gel git gel. Lan. Alalım şunu. Koyalım şuraya. Burada kalmaz. Şu ironlarımızı ısıtmaya başlayalım. Dur wrench'te bir dur. Dur la bir. Wrench'te sağ mı tutuyorduk? Ne yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk bunun için. Heh. Şurada çalışsın. Böyle iyidir. Sonra dışarı çıkıp. Lan. Fail. Şöyle. Oraya değil, şuraya. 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 Buraya. Bir de şuraya yerleştirelim. İşte böyle. Şuraya koyduk mu? Buraya değil. Üstüne koyabiliyoruz mu? Yok. İşte böyle yaptık. Şimdi asıl geçelim generatorlara, generatorlara falan. Veya ben bu bölümde geçmeyeyim. Direkt evimi büyüteyim de evimi nereye doğru büyüteceğim. Oraya şey yaptık. Şuradan büyütebilirim. Şuradaki sınırsız kaynağını kapatırız sonra. Sıçacağım ama. Öncelikle ağaç kesmem lazım. Ve bunların evime girmemesi lazım. Siktirin gidin lan. Sizi evimize istemiyorum. Ha. Şimdi. Önce kendime bir iron'dan şey yapayım da bir vurdum hepsi düşsün.
Şöyle. Şöyle alalım bir tane. Çünkü farklı bir moddaki şeyi kullandığımızda olmuyor. Yani bir kere vurunca hepsi dö- dökülmüyor. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum. Alalım şunları. Daha sonra otomatik ağaç sistemi de yapacağım tabii ki. Böyle kalmayacağız mal gibi. Hemen alalım şunları. Bu bölüm de belki uzun alabilir. Yarım saat falan. Kaç tane oldu? Yuh, şu kadar ağaç kestim, yirmi üç tane mi oldu? İşte daha büyük orman yok mu be ya? Bu ne böyle? Küçük ağaçlar var her tarafta. Gerçi rubber ağaçlarına doğru gitsek orada büyük bir orman vardı. Üşeniyorum şimdi, boş verin. Videonun dışında bir arada gidelim. Ya domuz siktir git. Saplingleri ekeyim de. Gel lan. Tamam, elli altı tane olmuş. Şöyle tıt tıt tıt. Ana kaskım gitmiş ya lan. O tamam, şimdi oldu, tamam. Dedim o kadar ağaç kestim, nasıl sadece yirmi dört oluyor? Bir stack artı yirmi dörtmüş. Şimdi beynim bastı. Ne? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz, dokuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle. Tamamdır.
Din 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 din. Burası da generator odamız olacak. Industrial craft odamız. Hehehe. Lan. Vula vula vula. Ulan. Hay bir tarafı ya. Tamam. Şunları alalım. Başka bir chest yapmak lazım. Şunu şurada kullanacağız. Dın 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 dın.
Tamamdır şimdi. Uyuyalım, sonra da generator'lara geçelim. İlk generator, generator falan yapacağız. Hepsini rubber'la yapacağız tabii ki. Rubber candır. Şimdi öncelikle generator'ımızı yapalım. Generator. Ha şu. R battery nasıl yapıldığını biliyoruz. Refined Iron ve Iron Furnace. Öncelikle Refined Iron yapmamız gerekecek. Şunun bir stack'ini kullanacağız zaten mecburen. Hay. Tamam, şöyle kullanalım. İşte şu tamamdır. Burada iron'lar pişiyor. Buradan biraz daha iron'ımız vardı. Bunları da koyalım içine. Tamam. Bunlar ola dursun. Alayım bazılarını. Bize iron gerekecek her türlü. Bizim proje tabii ork sikti hepsini. O da gitti. Her neyse. Şimdi ne yapıyorduk? R battery. Onun içinde tin gerekecek. Tin. Tin. Redstone. Dur, project table alacağım tabii ki. Çünkü bildiğiniz gibi ork evimi yok etti. Hiç acımadan alacağım. Game mode sıfır. Koyalım şuraya. Şimdi tin şöyle yap, aman R battery şöyle yapılıyor ama öncelikle rubber cable yapmamız lazım. Onu da şuradan copper alalım. Bir kere malzemelerin hepsini atalım şuraya. Ortaya copper, şuralara da rubber. Şimdi bu kadar yeter. Tamam. Şimdi R bataryayı şöyle yapıyoruz. Şuralara redstone, şuralara tin ve üstüne de bir tane copper cable yapınca bize R battery veriyor. Bunun planını alaydım iyiydi, neyse. Başka um, generator, refined iron'larımız var. Iron furnace'da bir furnace üstünde şöyle iron'ları koyacağız.
Şöyle. Şunu şuraya, iron'ları da şuraya koyalım. Tamam. Bu da bitti. Şöyle. Refined iron. Üstüne de R battery ve aldık generator'ı. Generator'ı şuraya koyacağım. Dur, önce nereye koyacağımızı planlayalım. Bunlar pişiyor mu? Tamam. Koyalım şuraya. Generator'ımızı direkt şuraya koyalım şöyle. Zaten bu kömürle çalıştığı için. Şu alttan copper cable'ları iletecek. Copper cable'ımız nerede? Yarısını alalım. Şöyle döşeyelim. Bize öncelikle macerator ve extractor gerekecek. Macer. Önce extractor yapalım çünkü bir tane rubber'ı üç tane, pardon, bir tane e, ağaçlardan topladığımız şeyi üç tane rubber'ı dönüştürüyor. Extractor nasıl yapılıyormuş? Machine block, electric circuit, şöyle bu nasıl yapılıyor? Copper cable, tamam, anladım. Şuralara öncelikle şuraları redstone, şuraya refined iron, şuraları da copper cable döşeyeceğiz. Ama öncelikle şunun planını almak istiyorum. Plan içinde indigo dye lazım. Ama bizim indigo dye'ımız vardı sanki. O diğer chest'te kaldı herhalde. Neyse, ben bunları e, videonun dışında yaparım artık. Sizi sıkmak istemiyorum. Extractor. Tree tap yapacağız. dört tane. Şöyle dört tane tree tap. Machine block nasıl oluyor? The refined iron'ları chest gibi dizeceğiz. Öncelikle R battery, machine block ve şunun şeyini alacağım. Planını. Tabii ki de şuraya, şuraya, hmm, başka buraya ne koyduk? Eh, ha, şunları, tree tap'leri. Lan. Şunu şuraya. Ay ananın var ya. Bunu da şuraya ve extractor'ımız hazır. Extractor'ımızı en sağ köşeye koyacağım. Tabi bu elektrik veremiyor şu anda. Zaten gerek de yok. Şimdi macerator yapacağız. Bu da son, işte bunu yaptıktan sonra da bitiririz. Flint, cobblestone, bunlar flintimiz var mı öncelikle?
Gravel var mı? Gravel, gravel, gravel. Gravel, gravel, gravel. Ha, benim glass'ım varmış. Gravel'ım da varmış. Şuraları camla kaplayayım öncelikle. Cam iyidir. Bir de uzadı, uzadı bayağı ya. Şu macerator'ımızı da yapalım ve bölümü bitireyim çünkü bu sefer benim götüme giriyor upload süresi. Olan bana oluyor. Her neyse, şunları dizelim şöyle kıra kıra kıra. Flint çıkaracağız artık. Ne yapayım? Ne yapalım? Flint çıkarmak için kazıyoruz. Tamamdır. Üç tane flintimiz oldu. Başka ne yapıyorduk? Machine tamam. Bunlar tamam. Machine block. Özür dilerim. Şurada bir çarpı olsa şunu bassak da bunların hepsi gitse ya. Böyle uğraştırıyor bizi. Olsun. Şöyle. Cobblestone lazım. Envanterde var. Nasıl diziyoruz? Anladım. Filmler şuraya, şu şuraya, şu şuraya ve refined iron değil. Cobblestone'lar da şöyle ve macerator. Macerator'ı da şöyle yerleştireceğiz artık. Sonradan dışarıdan sistemler falan yapacağız. Onlar yap olacak zaten. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bugünlük bu kadar yeter. Şunları şuraya koyalım. <coughs> Herke herkese iyi günler, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.